Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere takı setimi göstermek istedim ve birlikte bir tane takı düzenlemek istedim. Evet, ilk önce sizlere böyle göstereyim. Evet, burada farklı renkte iplerimiz var. Kırmızı, turuncu ve mavi. Burada da böyle bir sürü boncuğumuz var. Evet, bunlarla ne yapabiliriz? Bakalım. İlk önce açalım. Evet. Burada bir sürü takı çeşidimiz var. Yani boncuk çeşidimiz. İlk önce hangi iple yapmayı düşünelim ve bilezik mi veya kolye mi, hangisi olsun? Bence kolye olsun. Biz de maviyi seçelim. İpimizin ucunu bulduk. İlk önce böyle kalsın. Çünkü daha kolay koyabilelim diye. Evet. İlk arkasında ne olduğunu düşünelim. Evet arkadaşlar, birkaç boncuğum daha varmış. Onları da koydum. O zaman böyle yapalım. Siz yaz, evet bildiğiniz kadarıyla yaz geldi ve siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sormak istedim. Ben de yaz mevsimini çok severim ama bugünler çok sıcakmış. Boncuğumuzun içine koyduk. Bir
Ne yapmaya karar verdin Aslı?
kolye.
Hmm.
Birkaç boncuğumu da koyacağım.
Senin bir sürü boncuğun vardı. Hepsiyle arkadaşlarına ve kendine kolye, bilezik yapmıştın, değil mi?
Ve bir sürü arkadaşıma hediye vermiştim.
Çok güzel bir şey paylaşmak.
Arkadaşlar, sizde hiç böyle boncuklar var mı? Siz de benimle böyle yapabilirsiniz şu anda.
Bu bir takı setiydi ama, değil mi?
Yap.
Eğlenceli takı seti.
Doğum günümde hediye gelmişti bana. O yüzden ben de kullanmak istedim.
Halandan hediyeydi, değil mi?
Halama da buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Bak, burada sanki biraz daha boncukların var.
Aa, hayır.
Aa, aa, yanlış kutu. <laughs>
Ben takı düzenlemeyi çok seviyorum anne. Her gün böyle yapabilirim.
Belki belki ileride bir tasarımcı bile olabilirsin, değil mi?
Arkadaşlar, sizde evde nasıl boncuklar varsa siz de kendinize yapın. Çok güzel olur.
Keşke bir iğne ucu olsaydı, değil mi?
Hı hı.
Ama eline batabilir diye getirmedik.
Biz de bunu. Evet. Arkadaşlar ben şimdi buraya aynı koyuyorum. Sonra öbür tarafa da aynı bu şekilde koyacağım. Hepsi aynı olacak.
Sıra sıra, değil mi?
Hı hı. Birazcık bir zor koyuyorum bu yeşilleri. Girmiyor. Koyarım. <laughs> Zorlanıyorum birazcık.
Ne yapabilirsin Asmi?
<laughs> Olmuyor. Anne bana yardım edebilir misin?
Edebilirim de kamerayı sana tutuyordu.
Heh, girdi. Tamam. Teşekkürler. Evet, bunlardan iki tane daha da koyacağım. 3 mü olsun?
Sen bilirsin. Ben senin zevkine güveniyorum.
Düşünüyorum şimdi. Uzun olması için 3 olsun o zaman. Hı hı.
Hepsinin boncuk olmasına gerek yok bence.
Hı hı. Arkadaşlar ortasını ne koymayı düşünüyorsunuz?
Ama belki aynısı arkadaşların elinde yok Asmi. Değil mi?
Hı hı.
Sen seçeceksin.
O zaman benim adım Asmin olduğuna göre baş harfimi mi koysam? Bunlar güzel aslında. Ama A olabilir mi?
Bence de.
Burada birkaç harf eksik olduğundan
Peki tam Asmin yok mu içinde?
Asmin bilmem ki. Burada olabilir. Burada A yok. O yüzden ortasına
Peki bundan ay yapsan, başka harfleri de kullanırsın. O da olabilir.
bunlardan mı koysam? Bunlar da çok güzel gözüküyor. O zaman galiba pembesini yapacağım.
Hadi bakalım.
Pembesini çıkartalım. Çıktı. Ortasına bunu koyacağız. <clears throat> Arkadaşlar birazcık boğazım ağrıyor. O yüzden
Bu aralar çok elimizi temiz tutmamız gerekiyor, değil mi?
arkadaşlar ortasına böyle süs de koymak istedim. Koyalım şimdi.
Hemen ters olmamasına dikkat. Koydum. Etrafını bir tane şundan da koyuyoruz yine.
Hı.
İyi ki yetti anne. Bak bunlardan 3.
Ay çok güzel görünüyor kolye.
Ama buraya koyamayacağım.
Bir şey olmaz Asmi.
Oraya bir tane elmas koyarım.
Evet.
Elmas boncukları. Buna da biraz girmesi zor.
Hadi Asmi yapabilirsin.
Heh, koydum. Bak ne güzel oldu. O zaman tekrar şundan 3 tane koyuyoruz.
Değil mi? Yeşilden 3 tane değil mi?
Sonra yanına bir tane onlardan, yani elmastan o olmadığından dolayı.
O boncukların çok güzel.
Bir tane kolyem yırtılmıştı. Bu yeşil boncuklarım da ondan gelmişti. Ben de onları kullanmak istedim.
Hı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Yırtılan kolyelerimizi, bileziklerimizi ya da bilekliklerimizi saklayıp daha sonra değerlendirebiliyormuşuz. Değil mi Aslı?
Evet, iyi ki bunları çöpe atmamıştım.
Şimdi geri dönüşümle tekrar yeni bir kolye.
Olacak bundan. Sonra daha sonra ipimizi kesip bağlayacağız. Daha sonra da boynuma oluyor mu diye bakacağız. O yüzden ipimi biraz uzun yapmayı düşünüyorum anne.
Bence mantıklı. Önceden ipi kesersen ya sonra
Küçük olursa
evet ya bağlayamazsan.
veya çok büyük olursa yeniden hepsini dökmek zorunda kalırsın.
Evet.
O yüzden ben ilk önce böyle ipi
Senin işin bayağı zor.
delikler çok küçük anne. Heh, girdi girdi.
<laughs> Tebrik ederim seni.
Heh, oldu. Şimdi üçüncü boncuğumu koyacağım bundan. Sonuncu.
Bir de insan kendi kolyesini takması ayrı bir güzel değil mi? Kendisinin yapması, uğraşması.
Evet, insan kendisine kendisi bir şey yaptığında çok daha güzel oluyor.
Evet.
Arkadaşlar, peki siz evde ne yapıyorsunuz? Mesela resim yapabiliriz. Oyunlar oynayabiliriz kardeşlerimizle. Ben ve Rüzgar bu aralar çok sıkıldığımızdan dolayı oyun oynuyoruz. Çok güzel oluyor. Kendimiz bazen düşünüyoruz. Bazen kendimize spor oynuyoruz. Öyle çok daha iyi oluyor.
Evet, siz her gün spor da yapıyorsunuz.
Evde sıkıldığımızdan dolayı hem sağlık için oluyor hem de kendimize böyle bir oyun olabiliyor. O yüzden biz de spor yapıyoruz. Anne, bu turuncular gerçekten zormuş. Heh, girdi sonunda.
Hadi yapabilirsin, ben sana güveniyorum.
Şimdi arasına bir yeşil daha koyacağım.
Evet. Keşke bir tane daha bu elmaslı olanlardan olsaydı, değil mi?
Çok daha güzel olabilirdi.
Evet.
Ben değerlendirmeliydim önce.
Neyse, bir şey olmaz. Hadi yapabilirsin.
Bunlardan birkaç tane vardı. Yanlışlıkla o parlayanlar çıktı.
Hmm.
Koydum. Son bir tane turuncu koyuyoruz. Burada parlayanlar ve parlamayanlar da var. Bakın bu tam turuncu, bu az turuncu. Şimdi bunu çıkartmak da biraz zor. Çık, çık. Anne çıkartamıyorum. Heh, çıktı. <laughs> Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Zaten bitmiş gibi aslında.
Bu son. Evet. Bu sondu ve bitti.
Evet.
Şimdi birazcık uzun kesmeliyiz.
Bir bakalım bu arada bir boynuna takalım, değil mi?
Şöyle. Bu kadar yeter.
Biraz daha.
Böyle mi anne? Anne. Anne. Böyle.
Biraz daha. Ben bir videoyu durdurayım, boynuna takın.
Evet arkadaşlar, annem bağladı. Kolyeme bakın. Çok güzel olmuş. Ben de gördüm. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar siz de böyle beni izlerken siz de birkaç tane kolye veya bilezik yapabilirsiniz. Ben bilezik birazcık daha zor olur diye kolye yaptım. Ama siz de yapın. Bir dahakine yaparız onu da. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıklı kalın. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.